Adım Numan Ebubekir Yüksel, Necmettin Erbakan Üniversitesi Mimarlık Bölümünde birinci sınıf öğrencisiyim. Mimarlık bölümü insanların ihtiyaçlarına göre e, çeşitli çözümler sunan, insanlık var olduğundan beri devam eden bir meslektir. Genel olarak e, birinci sınıf olduğum için tabii yeni başladım. E, ilk dönemde e, tasarıma ağır, tasarım ağırlıklı bir meslek veriliyor. En başta bunun sebebi temel tasarım dersi. Fakat derslerin hepsinin hizmet ettiği aslında tek bir ders var, o da proje dersi. E, hepsi, tüm dersler bu dersleri işleyebilmek için üç ana bilim dalı üzerine ilk başta ders veriliyor. Bunlar yapı, bina ve mimarlık tarihi ve restorasyon diye geçen üç tane ana bilim dalı var. Ee, ilk başta e, temel tasarım dersinde soyut şeyler üzerine odaklanıyor, odaklanıyoruz. Ee, teknik resim dersi ise yapı dersinin ilk ayağı oluyor. Burada yani genel tabirle çizim yapmayı öğreniyoruz. Ee, bazı kalemlerle, bazı özel kağıtlara. Ondan sonra e, mimarlık kültürü diye bir ders var aslında, önceden yokmuş. E, mimarlık kültürü dersi de mesleğin kültür dalında işte hangi mimarlar neler yapmış vesaire gibi dersler görülüyor. Proje dersinde de bu öğrendiklerimizin hepsi uygulamaya dökülüyor. Mimarlık bölümü aslında sadece atölyede işleniyor bile denebilir. Ee, bir tane arkamda şu anda görmüş olduğunuz gibi bir tane atölyeye ihtiyaç var. Ee, düzgün e, köşegenli bir masaya ihtiyaç var. Çünkü T cetveli kullanmak için mecburen böyle olmak zorunda. Ee, atölye aslında saatleriniz tamamen atölyede geçiyor ve çizim yapıyorsunuz. Belirli bir süreden sonra da atölyeden ziyade bilgisayar ihtiyacınız oluyor. Böyle bir ihtiyacı var. Staj her okula göre değişiyor. Çoğu okulda aslında iki tane var. Bizim üniversitemizde üç bölüm, üç kez düşünülmüş. Her okulda şantiye stajı mutlaka olur. Bir de büro stajı olur. Ee, biz de bir de restorasyonla ilgili bir staj alıyoruz. Bunları her yıl almak zorundasınız. otuz iş günü. Ancak öyle mezun olunuyor. Tabii böyle filmlerdeki gibi ilk başta e, birinci sınıftan itibaren sadece mimarlık istiyorum diyen bir öğrenci değildim. Fakat bilinçli şekilde tercih ettim. E, üniversite, işte lise bittikten sonra e, çevremdeki insanlar e, sayesinde biraz yöneldim. İkinci yılda kazanmıştım. E, birkaç tane mimarla görüştüm. Bunun sonucunda kişiliğime uygun olduğuna karar verdim. Bölümün insanların böyle sosyal yapısını inceleyen bir bölüm olması ilgimi çekti. Biraz da sanatsal bir yönü var ciddi manada aslında. O ilgimi çektiği için bölümü bu yüzden tercih ettim.